Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Diyarbakır'da sondaj operasyonu tam 70 ton değerli izleyenler. Diyarbakır'dan gelen sondakika haberine göre petrol boru hatlarından çeteye emniyet ekipleri dur dedi. Asayiş şube ekiplerinin operasyonuyla şebeke çökertildi. Operasyon kapsamında 16 şüpheli gözaltına alınırken yaklaşık 70 ton ele geçirildi. Silahlı suç örgütü 2 aylık takibin neticesinde deşifre edildi. Petrol borularını hazırladıkları düzenekleri yerleştirerek özel bir vanayla hattın dışına petrol akışını sağladılar. Varilleri ham petrole doldurarak gizli depolara naklettiler. Dikkat çekmemek için ağaçlık alanda depolama alanı kurdular. Diyarbakır'daki petrol kuyularından çıkarılan petrol özel bir şirkete boru hatları vasıtasıyla tesiste toplanıyordu. Arıtma tesisindeki mühendisler basınçtaki değişikliği fark etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.